Marmaris çok sıcak. Muğla'nın Marmaris ilçesinde etkisini sürdüren Afrika sıcakları nedeniyle yerli ve yabancı turistler serinlemek için sahillere, havuz ve su parklarına akın etti. Caddelerdeki elektronik termometreler 45 derece gösterirken hissedilen sıcaklık 50 dereceyi buldu. Deniz suyu sıcaklığının 24 derece olduğu ilçede plaj, otel havuzları ve su parklarını dolduran turistler renkli görüntüler oluşturdu.